Hmm. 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 Hmm.
Genci ne istiyor?
Türk genci. Türk genci.
Tatil istiyor.
Ee, para.
Ee, okul bu canlı eğitimden bıktık. Bakanımız sürekli okulu kapatıp açıyor. Bu sınavlardan da L G S öğrencilerini biliyorum. Matematikleri çok zor sormuşlar. Yani tatil istiyor öğrenciler.
Ben yani parayla her şey alınıyor ya, o öyle. O yüzden istiyorum.
Ay abi, ulan ya.
Ne istiyorum? Tatil.
Türk genci ne istiyor?
Huzur içinde yaşamak bence ya gerçekten, yani özgürlüklerine müdahale edilmeden yarın...
O zaman ne yapıyoruz? Purplebixi izliyoruz ve sorun çözülüyor ve iki sene daha sabrediyoruz.
Arkadaşlarımla dışarı çıkabilecek miyim diye düşünmeden hayatını geçirmek istiyor bence.
Türk genci ne ister?
Çok şey ister abi ya. Bizim insanlar doyumsuzdur. Her şey ister. Aşk hariç her şey ister.
Ya bu oh. Tisrock yirmi kişiye abonelik hediye etmiş. Tisrock'cum çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah, kesene bereket canımsın. Öpüyorum seni. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Allah sana daha fazlasını versin ki sen de bana daha fazlasını ver. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu mentalite biraz garip yani. Bizim insanımız doyumsuzdur şöyle böyle. Ya bu insan hani genel bir özellik aslında baktığın zaman insan daha iyisini ister. Neden böyle insan, Türk insanımız şöyledir ha, bir aşk istemez falan, hemen bir de oradan bir aman İsmail abi falan diye edebiyat yapılıyor. Bilmiyorum, garip geliyor bana. Her şeyi ister, sadece aşk istemez. Ah.
Abi şikayet etmeleri çok normal yani. Pandemi nedeniyle şikayet etmeleri çok normal.
Uli Muli otuz bir kişiye abonelik hediye ediyor. Günün mizahını, günün şakasını yapıyor. Ey Uli Muli, sen Cem Yılmaz mısın? Yoksa Recep İvedik misin? <laughs> Eyvallah Uli Muli, çok teşekkür ederim. Kanka çok sağ ol, kesene bereket.
Evdeler, dışarı çıkamıyorlar maalesef. Durumlar belli.
Türkiye'de yaşayan gençler ne ister?
Türkiye'de yaşayan gençler şu an özgürlük istiyor. Neden? Çünkü özgür değiliz. Neyimiz kısıtlı? Mesela saat on ikiden sonra müzik dinlememiz, canlı bir mekana gidip müzik dinlememiz kısıtlı.
Huzur ister ya. Yani aynı arkadaşın söylediği gibi müzik dinlemek ister diyeyim o zaman. Gündeme daha uygun olur.
Türkiye'de yaşayan gençler Türk milli takımından başarı ister.
Olur. Aklıma gelecek en son şeylerden bir tanesiydi. Evet tabii ki onu da isteriz ama böyle bir sorunca yani milli takım hocalarının falan daha az maaş almasını isterim <laughs> açıkçası yani.
Gençlik ne istiyor?
Yaşamak istiyor. Yaşamak istiyoruz düzgün bir şekilde sadece.
Yani evet, daha, daha rahat şekilde yaşamak istiyoruz. Gelecekten kaygı duymamak istiyoruz daha çok. Öyle düşün, öyle diyebiliriz.
Yani keyifli bir oyun oynamak falan istiyoruz. Oyun bile oynayamıyoruz yani.
Yani mesela bir
Neden oynayamıyorsun mesela?
Krampon almak istiyoruz mesela, top oynayacağım, krampon alamıyorum. Ben top oynamak istiyorum mesela.
Neden?
Yetmiyor param.
çok pahalı, evet.
Hani nasıl diyeyim, başka ülkelerde insanlar onun rahat olanını, profesyonel olanını kullanırken ben niye ucuz olanını kullanmak zorunda olayım, kalitesiz olanını?
Tisrok on beş kişiye daha abonelik hediye etmiş.
Öyle. Yani bunun
Toplamda otuz beş kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Eyvallah abi, canımsın. Anam bunlar azdı lan. Durduran bu... Pardon, durdurmayın bu adamları. Devam devam. O oha. Şuna bak, Tisrok otuz beş attı. Ulimuli otuz bir. dört fark atmış. Oha be. Bunun altında <laughs> kalacağıma var ya. Ey yavrum ey. Ulimuli otuz bir kişiye daha abonelik hediye ediyor. Toplamda altmış iki oluyor. Tavşanını çiziyor. Ulimuli altmış iki olmuşken Tisrok hiç bunun altında kalır mı? <laughs> Bunu gören Ahmet durur mu? Ulan yazıklar olsun be. Bunlar yüz tane attı, ben beş tane attım. Haydi Ahmet. Çok teşekkür ederim abonelik hediye eden için. Ee, Genius Adefos e, üç kişiye abonelik hediye etmiş. Çok sağ ol abi. Baş tacısın. Canımsınız. Çok teşekkür ederim. Bu bir güzel büyük minik e, kocaman ama minik ama büyük ama müthiş desteğiniz için. Sağ olun. Yine bir Altay'ın mama parası çıkar inşallah.
Bunun çözümü kolay değil tabii.
Büyük bir ekonomik enkaz var. Tabii kaldırmak kolay olmaz yani. Ama na- nasıl olacağını da artık onu biz değil, e, siyasetçilerin işi. Yani yapacak bir şey yok ona.
Yani en azından yaşadığımız toplumun biraz daha standartlarının yüksek olmasını istiyor olabiliriz.
Peki size soruyorum.
Vallahi.
Türk genci ne ister? Ne ister Türk genci ama ciddili. Ciddili. Harbiden ciddi. Türk genci ne ister? Ya seks ya. Üf, geç abi, ciddi bir şey soruyorum hadi. Eğitim, seçim, para, huzur, pink pussy. Ee, vergi vermemek, öyle bir şey yok. Gelecek kaygısı istemez. Liyakat ister, rahat yaşamak ister. Bilmem kimi sikmek ister. Hayır, istemez. <laughs> Refah, iş, adalet. Çok insani ve çok temel şeyler aslında. Ne kadar üzücü ya. Tisrok yirmi sekiz kişiye abonelik hediye etmiş. Tisrok'cum çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah. PurpleBixi ne ister? PurpleBixi e, izleyicileriyle eğlenmek, bir şeyler paylaşmak ister, bir de abone ister. Bu kadar. Daha ne ister? Bir de portakallı revani ister.
Tadı çok iyi. <laughs> Yat ister.
Keyif, eğlence.
Kat ister. Oğuz B L G yüz bit göndermiş. Cehenneme gitmiş. Diyor ki Türk milleti gariptir. Her bir lafı kaldırmaz. İbne dersin kızar da sikersin aldırmaz demiş. Bu sözünden ötürü seni Cimer'e şikayet edeceğim. Ee, hadi bakalım ne yapabileceksin. Yazdım Cimer'e koçum. Evinin adresini biliyorum. Purplebixi senin evinin adresini öğrenmek istiyor.
Başka bir şey istediğimiz yok. Huzur. Aynen.
Peki bütçe durumunuz nasıl?
Benim iyi. Yani yalan söylemeye gerek yok. İyi.
Ulimuli iki kişiye abonelik hediye etmiş. Ulimuli toplamda altmış dört, Tisrock toplamda altmış üç abonelik hediye etmiş. Abi çok teşekkür ederim bu güzel desteğiniz için. Eyvallah, benim için çok değerli. Oğuz yüz bit göndermiş. Torino San Salvarino bölgesi. Ankara bul beni <laughs> demiş. Eyvallah Oğuz.
Allah'a şükür o yüzden bir şeyimiz yok.
Çok şükür iyi işte, ortalama diyelim, orta sırada. Ya bizim bir derdimiz yok.
Barış mı geldi?
Olanlara sorun. Başka bir ülkede yaşıyor olsam belki çok daha iyi yerlerde
Hani? Barış. Aleykümselam Barış. Bir yıldır abonemizmiş ya. Barış. Hmm. Hoş geldin.
olabilecekken ülkenin biraz bu konuda yetersiz olması beni üzüyor açıkçası. Ya eğitim olabilir, ekonomik yönden olabilir, insanların kalitesi olabilir. Bunlar biraz sıkıntı. Yani onların daha iyi olmasını isterdim.
Merhabalar.
Erdoğan'a gitmesini istiyoruz. Erdoğan'a gitmesini.
Merhaba dedim. Merhaba.
Merhaba.
Gençlik ne istiyor?
Huzur.
<laughs> Tisrock on kişiye abonelik hediye etmiş. Hanımefendi Erdoğan'ın gitmesini istemiş. Allah razı olsun ikinizden de.
Adalet, ekonomi. Böyle ülkede ben kendimi takmak istiyorum. Yani ek- ekonomiyi çok ne bileyim ülkede olan her olan bir tane çok umurumda olmasını istemiyorum ama
<laughs> Arkadaşlar biz bu savaşı şaka diye söylemiştik ama gerçekten bir savaş çıktı. Ulimuli de on bir kişiye abonelik hediye etmiş. Ulimuli ve Tisrock ikinize de çok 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 teşekkür ederim abi. Eyvallah canımsınız. Allah razı olsun.
genciz, yapacak bir şey yok.
Ya bence olması gereken şu, şu an Z kuşağında olduğumuz için geleceğimize yönelik şeyler, atılımlar yapılmasını istiyoruz. Devletin bizim elimizden tutmadığına inanıyoruz benim gözümde. Ve devletin bizi tutmadığı için de bundan hiç hoşnut değiliz. Bence bunun düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum eğitim sisteminin falan filan.
Evet.
Düşünmek istemiyorum. Acaba bana bir şey olur mu? Acaba burada nasıl yapacağım şimdi böyle şeyler? Hani daha rahat olmak istiyorum. Böyle bu kadar fazla sorun olmasını istemezdim yani.
Ülkemiz içinde insanların birbiriyle mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yaşamasını ister.
Özgürlük ister, para ister. Daha ne istesin? Çünkü ikisi de yok. Bunu ister.
Türkiye'de yaşayan gençler ne ister?
Türkiye'de
Ne gül mü o? Hmm, güzel olmuş lan.
Yaşamamak ister. Yani şikayetçiler her konuda, maddi manevi olarak genel açıdan. O sebepten dolayı ben de dahil istemiyorum ama mecburum.
Nereye giderdin?
Yurt dışı. Çünkü bütün akrabalarım yurt dışında, hani yaşam şartlarını ve kalitesini karşılaştırdığım zaman çok çok üstünler ama bu Türkiye'yi sevmediğim anlamına gelmiyor. Ben seviyorum, iyi ki de Türkiye'de doğmuşum ama yaşamak istemiyorum.
Gibi gibi.
O röportajını hatırlayalım hocam. E, dövmelerin var ama namazla namazla kılıyorum.
Gittim, kıldım, doğru. Hala gidiyorum. Onunla ilgili bir ön yargı yok. Yani hiç tanımadığım bir ortam, tanımadığım bir tanımadığım bir şeydi ama ben sürekli gidiyordum. Sadece o gün yine böyle doğaçlama bir röportaj oldu. Ondan sonra gittim. Mükemmel oldu. İyi hissettim yani. İnsanların e, ben dahil hani diğer dövmeli insanlara karşı olan ön yargıları bir nebze kırıldı. Baya baya kırıldı yani. Çok iyi mesajlar aldım. Hala da devam ediyorum. Sıkıntı yok.
Burada rahat konuşabilir miyim?
Tabii tabii.
Götü başı da...
Mi?
Bilmiyorum benim...
Türkiye'de yaşayan gençler ne ister?
Bence özgürlük istiyor. Dediğim gibi özgürlükten kastım ama bu götü başı dağıtmak değil de daha rahatça böyle insanların...
Aa! İşe aldılar adamı. <laughs> Bir dakika. İşe alındı. Artık şey sensin. Sarı mikrofon sensin kardeşim. Evet,
Göz olmayan bir rahatlık diye olduğunu düşünüyorum.
evet.
Hani ben mesela şu an benim buramda dövme var.
Benim var kaplı.
ama Tüm herkes bana bakıyor. Ben bunu çok rahatsız oluyorum bir süre sonradan. Yani dövmem burada var. Çok tedirginim yani, artık sıkıyor. Pişman oldum. Çok severek yaptım ama yani özgürlükten kastım bu.
Bana...
Biraz daha rahat bir yaşam.
Dediniz ya hani e, özgürlük ister ama götünü başını dağıtmayacak şekilde. Sizce götü başı dağıtmamak nedir?
Yani bana göre şu an baktığım tar- tarafıyla gençlerde biraz daha al şurada alkol rahatça içeyim, şurada uyuşturucu rahatça içeyim, kimse bana bir şey demesin, ortamlarda küfürlü konuşayım tarzı bir şey değil.
Evet.
Biraz daha saygı çerçevesinde özgürlükten bahsediyorum.
Evet.
Yani şöyle mi? Diğer
O şuralarda alkol içeyim, sen ne kadar saygısız bir adamsın. Şuralarda alkol mü içeyim? Puh. Allah seni bildiği gibi yapsın be. Yani bir yerde alkol içmek istiyorsa bırakın içsinler, ne olacak? Ya da o küfür ediyorsa e, çevrede tabii ki çok büyük bir rahatsızlık yaratmayacak derecede içiyorsa içsin yani. E, etsin. Ne değiştirir, ne fark eder ki?
insanların özgürlüğünü kısıtlamayacak saygı ve sevgi çerçevesinde.
Çerçevesinde bazıları abartıyor, o yüzden götü başı diye bir tabir kullandım.
Abi röportaj bile yapamıyoruz. Bu nasıl bir ülke ya?
Koronadan, koronadan.
Buyur abi.
Araba geçiyor, şuna bak be.
Hayda.
Merhaba.
Merhaba abi.
Mesleğiniz?
Mesleğimiz sinyal abi. Biz bileklik satıyoruz abi. Yani müşterilere diyoruz ki abi alabilir misin diyoruz.
Biz üç kağıtçıyız. Şöyle dövmeyi göstereyim.
<laughs> Müthiş meslek. Asla bitmeyecek bir meslek.
Yani.
Efendim üçkağıtçılık nasıl bir meslek?
İyi.
Milleti dolandırıyoruz.
Tokatlıyoruz abi.
Nasıl mesela?
Mesela abi bunu ben yirmi, e, o yüz tane çıkıyor, yirmi liraya alıyorum abi. Bir tanesini on liraya on beş
Strong beş kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim canım benim. Eyvallah. Baş tacısın. Çok sağ ol.
liraya satıyorum abi. Tokatlıyoruz abi milleti.
Yüzde yüz kar yapıyoruz.
Ne diyorsunuz mesela insanlara?
Açlığımızı çıkartıyoruz diyoruz. Yal, kolpa. Anne.
Kızı yediriyoruz abi. Evet abi.
Mesela bir günde ne kadar hasılat geçiyor elinize?
Ya bu benim aradığım e, benim aradığım şey e, Esnaf bu abi. Söylesin kardeşim, bu bu mu? Bu evet. Abi böyle satıyorum, böyle satıyorum ama olay bu. Haberin olsun. Tamam eyvallah, ben de ona göre alayım ya da almayayım. Müthiş, bu üçkağıtçılık değil. Bu gayet dürüst.
Abi ya iki yüz ya üç yüz abi. İki yüz Ne yap?
Öyle abi.
Karı kız harcıyoruz abi.
Türk gençliği ne istiyor?
Türk gençliği ne istiyor? Ben onu değil de ben evlenmek istiyorum abi. Evlenmek istiyorum abi.
Kaç yaşındasın?
Ben on yedi yaşındayım abi.
Ben on altı yaşındayım. Bu karıcı abi. Karı istiyor.
Benim iki sene sonra düğünüm var abi. Ben evleniyorum abi. Ben kurtuluyorum abi.
Sen ne istiyorsun?
Abi ben para istiyorum. Ben paracıyım. İnşallah.
Kafanda farklı planlar var mı?
Var abi. Abi Hollanda'ya kaçacağım. Kara para aklayacağım oradan, Hollanda'dan.
<laughs> Alfa gerçek sigma male. Yürüyen cinsellik. <laughs>
Benim daha hayalim Bitcoin'e para yatırmak. B M W alacağım, Bitcoin'e yatıracağım abi. Artım mı da çekeceğim o parayı abi. Gideceğim kendime Porsche falan alacağım abi.
Görüşürüz.
Cebinde mi abi?
Efendim?
Cüzdanın cebinde mi abi?
Ana!
Evet abi. <laughs>
Hadi eyvallah abi.
Reis ne ara aldın ya?
Alırım abi sen yani ben ne diyorsam üç kart diyorum ya, inanmıyorsun abi.
Üç kağıtçıyız diyoruz abi.
Buyurun. Kaç lira göz arası alırım abi.
E, dövmelerimle ilgili yediden yetmişe girdiğim her ortamda, e, alkollü mekanından tutun da camisine kadar yediden yetmişe e, çok tepki alıyorum. Ama bu tepkileri artık konuşarak değil, e, bu te- tepkilere de dövmeyle cevap veriyorum. O yüzden bir dövmem var.
Ve hemen bana kötü bir şey diyene dövme yapıyorum.
Şu an baktığınızda göremiyorsunuz büyük ihtimalle.
Nasıl bir cevap?
Onu gözlerimi kapattığımda gözüküyor. Kameraya bakıp kapatabilirim. Yakınlaşabilir.
Fuck off yazıyor. Fuck you yazıyorum. Oğlum nasıl yaptırdın lan göz kapağına?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Oha. Acımıştır. Allah yardımcısı olsun. Millet gözüne yaptırıyor. Yani tabii ki kendilerinin bileceği iş. Bence gerek yok. Ben kendim için düşündüğümde gözüme, göz kapağıma falan. Ama tabii kendilerinin bileceği iş. Onların vücutları, onların özgürlükleri. Benim vücudum, benim tercihim. Geçen bir tane çarşaflı abla yapmış ya öyle aşı protestosunda. Benim vücudum, benim kararım. Hmm, yaptırmıyorum aşı falan diye.